Peki siz geçinebiliyor musunuz efendim?
Ya ben şimdi tek başımayım ama aldığımız maaş da kendimize anca yetiyor yani. El gibi yani bizim bir tatilimiz yok, bir şeyimiz yok yani. Gidip de bir tatil bile yapamıyorsun yani. Kendi ekonomik durum, yani ülkenin durumu ortada yani.
Peki 2023'te bu asgari ücret artacakmış efendim.
Asla ki ne değişecek yani? Değişen bir şey olur mu? He? Sizce olur mu yani? <laughs> Ya bilmiyorum, olur mu yani? Ya A diyelim ki arttı yani, öyle düşünün yani. Enflasyon düşmedikten sonra, alım gücü olmadıktan sonra ne olacak? Alım gücü önemli yani. Alım gücü olmadıktan sonra düşünce olarak belki üreten bir ülke değiliz. En başta ne geliyor? Üretim gelmiyor. Üretim olmayınca ne olacak? Olmuyor yani.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ekonomi hakkında ne değer düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi ekonomi hakkında ne düşüneyim ben sana? Halimizi gör abla. Çalışmak. Ya çalışmaya da istiyoruz ama yani iş yok. Kimse bize iş vermiyor. Çünkü sabıka kaydımız var. Yani buna bir çözüm olması lazım. Bir yağ olmuş kaç milyon? Ben daha ne diyeyim ha? Babam bana gelmiş her gün bir şeyler söylüyor. Yani ha çocukların haline bak.
Peki babanız emekli mi? Asgari ücretli mi?
Emekli.
Emekli ücretiyle geçinebiliyor musunuz efendim?
Kim geçinebilir ablam?
2023'te asgari ücret yükselecek diyorlar. Bu konu hakkında neler söylüyorsunuz?
Vallahi ablam yükselse de yani yine fiyatlar uçacak. Bize bir şey olmayacak ki. Hep zengin kazanacak ablam. Bu devirde hep zengin kazanır. Biz kazanamayız.
Ekonomi şu anda güzel gidiyor. Dünyada ekonomi zaten kriz var. Türkiye'de de ister istemez bu krize paralel olarak fiyatlarda da yükselme var. Tabii fiyatlar yükselince herkesin malı da yükseliyor. Yani 100 liralık araba 500 lira olmuş, 500 liralık ev 1 trilyon olmuş. Değişen bir şey yok. Hiç kimse şikayet etmesin. Hayat çok güzel. Çalışana ekmek vardır. Kim ne derse desin, kimsenin aklı karışmasın. Devletimize güvensin. Aklı selim düşünen için yani ekonomi iyidir yani. Sıkıntı yok.
Peki diğer insanlar bu asgari ücretle geçinemiyorlar sanırsam efendim. Siz peki bu konu hakkında neler söylüyorsunuz?
Asgari ücret bilirsiniz ki bu sene içinde iki sefer herhalde bir zam yapıldı ve hala zamlar görüşülüyor. Devlet büyük bir destek veriyor asgari ücrete. Çalışana da ücret şey veriyor, destek veriyor fabrikalara, hepsine destek veriyor. Ama bizim halkımız biraz da fırsatçılık yapıyor. Devletin burada denetimsizliği var. Yani ben istediğim kadar marketteki fiyatı yükselttiğim zaman asgari ücrete de yansıtmak zorunda, mecbur bırakılıyor devlet. Bunu halk kendi kendine yapıyor. Biraz halk kendine çeki düzen vermesi lazım.
Kendi kendine kazıklamaması lazım. Herkesin cebine zam gelecek, para girecek. Bunun zararı olmaz. Ama inşallah buna karşılık dışarıdaki, pazardaki ürünler, gıda ürünleri fiyatlanmaz. Millet de bunu fırsat bilerek daha çıkarmaz. Bunun sonu yoktur. Asgari ücreti çıkar, peynir fiyatını çıkar. Asgari ücreti çıkar, marketteki fiyatı çıkar. Bunun sonu yok. Buna kimse yetişemez. Bu denetleme olacak. Her şeye bir fiyatlandırılacak. Son nokta konulacak. Böyle bir şekilde olmaz. Bu sene içinde yani şu ana kadar hangi hükümet bu kadar zam yapmış? Ve devlet bütün asgari ücretlere destek veriyor. Emekliye veriyor. Annesine bakıyor, maaş alıyor. Dula bakıyor, maaş alıyor. Devlet her taraftan para yağdırıyor. Hiçbir zaman, hiçbir hükümet zamanında bu kadar halkına hizmet eden bir devlet çıkmamıştır.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorum? Ekonomi çok zor. Biz halkın davulcusu, bak görüyorsunuz, biz geziyoruz. Yani ekonomi çok kötü. Şu anda herkes zor durumda.
Abi gel. Abi bekle, senle de bir röportaj.